Herkese merhaba, ben Aylin. Bir soruda bu hafta Metropol'deyim. Bu haftaki sorumuz duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi nedir? Bakalım sorularımıza ne cevap alacağım. Duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi nedir?
Arkadaşım ayrılmıştı. Kısa cevaplar ve görüldü attığı için. Oğlan çok ilgisiz buldu ve ayrıldı. Ve çok saçma geldi bana.
Benim de arkadaşım ayrıldıydı. Onlar da işte kıyafet uyumu yapamadıkları için falan çok saçma geldi. Çok saçma.
Çocuk Biraz moda takıntısı vardı da işte kız uyumlu giyinemediği için ayrıldı ondan.
Evet.
Sorun sen de deil bende. Bir daha şey, ben seni çok üzerim, o yüzden konuşmaya ara verelim.
Mesajıma geç cevap verdin. Niye açmadın telefonu? Bence bunlar saçma yani. Veya şey derler, sen bana göre değilsin, işte ben sana göre değilim, sen daha iyilerine layıksın falan. <laughs>
Bir arkadaşımla diğer arkadaşım 3 yıl beraber kaldıkları için şey demişlerdi en sonunda. Çok uzun oldu ya, artık ayrılalım falan olmuştu. Evet, en saçması buydu.
Duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi nedir?
Kayınvalideden dolayı.
Günaydın mesaj yazmayı unutmam.
Osurduğu için ayrılması.
Mesajla atılmak yani, mesajla ayrılık.
Bir arkadaş ayrıldıydı sevgilisine kanka dediği için.
3 gün konuşmamışız diye ayrıldı. Çok saçmaydı.
Aldatma ne olacak?
Annem izin vermedi, ayrılmak zorunda kaldık. Bu yani.
Duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi nedir?
Ailevi nedenlerden dolayı en saçma duyduğum buydu. Yani aşk önüne geçilemezdi ama ailevi bazı sebeplerden dolayı yani yaşadığım bir olay.
Annemle babam izin vermiyor.
Şey paylaşamamışlardı bir çikolatayı. Ondan sonra gitti, küsmüştü kız erkeğe. Erkek kız ona bakmadı diye gitti aldattı kızı. O yüzden ayrıldılar sonra.
Gereksiz yere soğuma.
Aile sorunlarım var.
Aile sorunlarını genelde çok katıyorlar. Bir de genelde şu vardır, başka birisi olmasa asla ayrılmazlar. Demek ki bu bir etken.
Bir soruda bu haftaki sorumu sordum. Siz de sormamı istediğiniz soruları Instagram, Facebook, YouTube ve Twitter'dan yorum kısmına yazabilirsiniz. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.